Aa, ben davet atmamış mıyım size? Pardon, çok özür. Neyse sizden önce ineyim de.
Ben de diyorum beni mi?
Ho- Hoca böyle yaparsa cemaat ne yapar?
<laughs> Vallahi ben hani o hep otomatik şey, otomatik paraşüt şey yapıyor ya, ben dedim herhalde gene yapmıştır.
Değil mi? <laughs>
Pardon, çok özür.
Yok yok abi, oyunda bence bir sıkıntı var. Çünkü normalde normal değil yani bu. Hız, çok hızlı başlattı oyunu.
Aynen. Bir tuhaflık ben de hissettim.
Bir şey var yani oyunda.
Sonra ben bir yere indim. yüz kişi geldi buraya lan, ben kaçacağım buradan.
<laughs> Gel gel yanımıza doğru gel.
Arkamızda sağımızda da var. Murat abi görürsen bir info.
Koşun.
Ah, ah, aklımı aldı yemin ederim bu var ya.
Hücum. Ben rushlıyorum oğlum.
Ya beş elli altı mı yok ya hiç?
Ağacın arkasında. Lan ne yaptı lan böyle çapraz ateş mateş. Sağdan soldan. Uzatılmış şarjör yok mu?
Burada beş elli altı var mı?
Vardır ya.
Abi arabayla ge- kaçak ya buradan.
Oğlum ben bayılttığım adam nereye gitti?
Öldürdüm ben onu.
O değil ha, yeni öldü. Tamam.
Ha adam var, adam var, adam var, adam var.
Nerede?
Enemies ahead!
Ben dedim bak silah sesi geliyor.
Vurdum abi onu. Yoksa o namussuz in- indirecek bizi.
Buydu o zaman ha, kaçtı bak. Benim çatışma sesi duydum.
Buydu buydu.
Çatışma var.
Abi gören direkt bir info atsın ya.
Göremedik. Bilerek işlerine girmiyorum. Şimdi mobiller var ya. Onları indirmesinler diye.
Hmm.
Ha gördüm.
Biz önden gidelim de.
Düşman görüldü.
Zıplarken headshot nasıl atılır bir ders verdim şimdi. Bu dersi başarılı bir şekilde geçti.
Vay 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 vay.
Zıplıyor bana. Hadi arabaya binelim, arabaya. Siz gidin, ben arabaya alıp geliyorum, siz gidin. Dikkatli olun ama ha. Direkt öldü gerçi de.
Bu bot falan öldürüyordur herhalde. Abi o senin şu anki araban ne kadar iyi dönüyor ya sağ sol.
Ee,
La Samara. <laughs> Lada Niva.
uzatılmış şarjörü var mı? Araç var.
Aa, araba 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 araba.
Eve girin, eve girin, eve girin. Devam mı etti? Burada mı durdu ya? Yürüyor hala.
Gitti abi herhalde.
Gelin benimle. Hadi abi gelin gelin. Alana mı gittiler lan onlar? Hadi alana doğru gidelim.
Bir ses daha var. Motor gidiyor abi, motor geçti önümden. Durdu herhalde. Murat abi senin önünde bir yerlerdeler.
Burada.
Durduysa. Çıksana ya, dursunlar.
Gel. Gel buradalar, gördüm.
Geliyorum. Bir info alayım.
Önümdeler.
Abi buraya gelir misiniz?
Yanlış bomba attım. Bombaya değmeyin. Orada bomba var.
Aa.
Baygın.
Bitti mi abi?
Gittiler. Oğlum bana da bir şey bırakın lan, bütün loot'u yediniz.
altı x daha.
<laughs>
Abi ben yemesem diğer abileri yiyecek, o yüzden hemen saldırdım.
Şurada skinli bir araç var.
Düşman görüldü.
Adam var orada.
Araçla giden onlar mı?
Vallahi bilmiyorum, orada durdu herhalde.
Tekrar bir info abi.
Büyük kayanın arkasında.
Düşman görüldü.
Gel benimle, gel benimle.
Geliyor. Birileri daha vardı abi.
Ad tek gitti, direkt öldü.
Başka birileri de sanki ona sıkıyordu ha.
R doksan sekizi var.
M yirmi dördü vardı o diğerinin, onu aldım.
Bu alan şaplak gibi can götürür ha.
Şuraya drop var.
Gelin. Hemen alana koşun, gelin. Son üç kişi.
Ha araç gidiyor abi.
Hani? Gördüm.
Adam var bak.
Baygın. Baygın al. Baygın al.
Abi o ev, evlerin evlerin orada adam var ha.
Gel benimle, gel benimle. Burada iki kişi var. Oğlum ben, ben baygınımı aldım o.
Baygın abi buradaki. Yani olabilir.
Bu ikisi temiz, tamam. Son bir.
O da evin içinde bir yerdedir belki.
O zaman o bunlardan ayrı.
Araçla gelen tek kişi miydi ya?
Burada araç var. Bak bu evin içinde olabilir ha. Yoksa bunların aracı mı?
He, he diyorum ya. Aha evin içinde, evin içinde gördüm gördüm. Evin içinde gördüm.
İşaret at, nerede? Hangi evde? Bir mi iki mi?
Abi evin içinde işte.
Evin içinde de Yusuf, ben görmedim, sen gördün. Daha yeni gördüm ben. Evin içinde diyor, neresine bakacağım?
Abi tamam da ev var işte, gözünü seveyim.
Tamam tamam.
Ev işte, bildiğin evin.
Aldık ha. <laughs>
Bu da böyle.